Altın derslerinden hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere serverlardan çıkmış altın kaplamalı, metalin üzeri altın kaplı kalın pinleri işleyeceğiz. Bunları arkadaşlar hangi yöntemle işleyeceğiz? Ramat sistemiyle, yani ateş sistemiyle işleyeceğiz. Ateşle hiç ziyan etmeden kartımızdaki pinleri, işte şu şekilde soketleri, bunlar arkadaşlar altın soketler, buradakiler de altın pinler arkadaşlar. Bunları ateş yöntemiyle, buna biz ne diyoruz? Ramat sistemiyle diyoruz. Ramat sistemiyle kartımızı işleyeceğiz ve madenimizi elde edeceğiz. Yine şöyle görmüş olduğunuz gibi elimde gördüğünüz kart serverlardan çıkan, büyük serverlardan çıkan bir kart modelimiz. Eski bilgisayarlar olabilir. Yani şöyle söyleyeyim, istasyon cihazları olabilir. Hastane kartları olabilir. Bu tür cihazlar diğerlerine göre biraz daha verimli olabiliyor. Yine şöyle bir kart modelimiz. Daha önce de videolarımızda göstermiştik. Yine bunlar arkadaşlar işte telekom kartlarına, santrallerinden çıkan ürünlerden bazıları altın kaplama, işte paladyumlu ürünler, birçok madeni içeren ürünlerdir. Şimdi bunu da aynı şekilde soketlerimizi söküp ramat sistemiyle, yani ateş yöntemiyle altınımızı elde edeceğiz. Şimdi sökümlerimize geçelim. Size de bunun nasıl yapıldığını gösterelim.
Evet arkadaşlar, şöyle ürünlerimizi söktük. Şimdi bunları arkadaşlar cüruf haline getireceğiz. Şöyle alalım birazcık. Şöyle tavamıza aldık arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Cüruf hale getiriyoruz. Şimdi yakma işlemimizi gerçekleştirelim. Ve altınımızı yavaş yavaş oluşturmaya başlayalım.
Arkadaşlar şimdi madenimizi oluşturmaya çalıştık. Ne yaptık? Cüruf haline getirdik. Yani bu sisteme işte kal sistemi, ramat sistemi, bu gibi bir isimler veriliyor. Şimdi biz maden, burada bizim pinlerimiz altın olarak toplandı. Zaten cüruf halinde çıkarttığımız halini size göstermiştik. Şimdi burada da bakalım madenimiz toplanabildi mi, toplanamadı mı? Toplanamadıysa ısımız yetmedi demektir. Ama %90 artık sıvılaştığı için maden toplanmış oluyor. Yani pimlerde, kaplamalı pimlerde bu sistemleri de yapabilirsiniz. Zor bir şey değil. Birazcık yüksek ateşe ihtiyacınız var. Bunu da Antalya'da rahmetli Hakan abimiz vardı. Meslekten rahmet oldu tabii ki. Tezcan Ayarevi vardı. Bize o öğretmişti İlk maden çalışmalarımızda. Şimdi bunu bir kıralım. Bakalım madenimiz oluşmuş mu, oluşmamış mı? Evet arkadaşlar, şimdi bunu nitrik asitimize atıyoruz, kütlemizi. Maden, bu bakırlı maden eridikten sonra ya bize altını verecek ya altın tozunu bırakacak. İkisinden biri. Şimdi çok yüksek ısıya ulaşamazsak yani maden toplanmayabilir ama ısıya ulaşabilirsek maden normal bakırın içinde has maden olarak toplanabilir. Yani az önce göstermiştik sizlere, ufak ufak parçalar, altın parçalar oluşmuştu. Şimdi bütün altın parçaları arkadaşlar bu bakır madeninin içinde. Ya kütle olarak ya toz olarak. Şimdi nitrik asiti attığımız zaman bunu direkt görebileceğiz. Evet, bakırımızı şimdi suyumuzun içine atıyoruz arkadaşlar. Ve üzerine nitrik asit ilave ediyoruz. Evet, şimdi bakır arkadaşlar erime tepkimesine giriyor ve bakırımız eriyecek. Bize ya madenimizi ya altın tozumuzu geri bırakacak.
Evet arkadaşlar, asitimiz bakırımızı eritti, altınımızı dışarıya bıraktı. Yani şöyle altın tortumuz görmüş olduğunuz gibi beherimizin dibinde. Şimdi bunu filtreliyoruz. Yani buradaki ne yaptı? Nitrik asit bakırı yiyor, altını yemiyor arkadaşlar. Altını toz halinde bırakıyor. Bazen bize oluşturabilirsek maden halinde, yani kal sistemiyle yaptığımız zaman maden halinde çıkarıyor. Ama bazı ürünlerde de maden değil de toz halde bize veriyor. Bizim için fark eden bir şey yok. İkisi de bizim için altın. Biz sadece saflaştırmak amaçlı kral suyu işlemini uyguluyoruz. Bu sistemi pinli ürünlerde gerçekleştirebilirsiniz. Çipli ürünlerde de yapabilirsiniz. İstediğiniz ürünü bizim yaptığımız şekilde eritip cüruf hale getirip nitrik asitle temizledikten sonra kral suyu yöntemiyle saf hale getirebilirsiniz. Şimdi biz bunu şey yapalım, filtreleyelim. Şuradan hunimizi alalım. Hatta önce kavanoza boşaltalım. Sonra beherimize süzeriz. Şöyle de göstereyim dibindeki tortuyu. Arkadaşlar şöyle dibinde kahverengi siyah bir tortu bıraktı bize. Yani altın tortusu. Şunu bir çalkalayalım. Evet, şimdi hunimizi koyalım ve madenimizi filtre yardımıyla süzüyoruz arkadaşlar. Çıkan su bakırlı su. Bakır sülfat isteyen arkadaşlar bunu çökertip direkt bakır sülfat elde edebilirler. Evet, gördüğünüz gibi altın çamuru arkadaşlar bu. Yani saf altın bu şu anda. Evet, süssün madenimiz. Sonra kral suyu uygulamasına geçelim.
Evet arkadaşlar, altın tortumuzu filtremize topladık. Şöyle göstereyim sizlere. Şimdi bunu arkadaşlar kral suyu uygulaması yapıyoruz. Yapmadan önce şu gümüşlü suyumuza gümüş testi yapacağız. Yani o çıkarttığımız metallerden bakalım gümüş var mı yok mu onu test edeceğiz. Şöyle gümüşlü suyumuza birazcık hidroklorik asit ilave ediyoruz. Evet. Birazcık gümüşümüz var arkadaşlar. Renk değişti ve gümüş madeni beyaz şekilde çıkmaya başladı. Gördüğünüz renk direkt yeşile çaldı ve beyaz bir tortu dibine çöküyor şu anda. Evet, gümüşümüzün çökmesini bekleyeceğiz. Yani burada hem altın hem gümüş elde edebiliyoruz arkadaşlar. Sadece altın olarak düşünmeyin. Bu madenlerde gümüş madeni de mevcut. Şimdi beherimizi bir temizleyelim. Şöyle boş kavanozumuza alalım ve kral suyu uygulamamıza geçelim. Şöyle beherimizi bir fıs fıs yardımıyla temizleyelim. Evet, gümüşlü suyumuzu ayıralım çökmesi için. Şimdi gelelim kral suyu uygulamamıza. Filtremizdeki arkadaşlar altın tortusunu olduğu gibi beherimize koyuyoruz. Evet, hazırlamış olduğumuz kral suyunu arkadaşlar ürünümüzün üzerine boşaltıyoruz. Kral suyu ne yapacak? Maden tortusunu eritecek ve altın suyuna çevirecek. Evet, kral suyu uygulamamızı yapıyoruz. Evet, kral suyumuz hazır. Şimdi 5 dakika arkadaşlar ocağın üzerine koyup kaynama işlemine bırakıyoruz. Evet, kral suyumuz hazır arkadaşlar. Kral suyumuzu şimdi süzme işlemini gerçekleştireceğiz. Gördüğünüz gibi yeşilimsi, sarımsı, açık bir yeşil oldu. Şimdi bunu filtre yardımıyla, şöyle büyük bir huni yardımıyla süzüyoruz. Şöyle biraz çalkalayalım ve süzelim. Evet, birazcık su gezdirebilirsiniz. Fıs fıs nerede bizim? Oradan fıs fısı verse.
Evet. Birazcık suyla arkadaşlar fısfıslayabilirsiniz. Evet. Kral suyumuz görmüş olduğunuz gibi süzüyor. Şimdi bunun birazdan çökertme işlemini gerçekleştireceğiz. Ve altınımızı elde edeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da altını bir güzel satacağız. Evet, hidrazinimizi attık ve karıştırıyoruz. Ve altınımız yavaş yavaş çökmeye başlıyor arkadaşlar. Çöktükten sonra da yıkama işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Evet, şimdi kral suyumuzu yavaş bir şekilde süzüyoruz arkadaşlar. Ürünümüz biraz ince çıktı. İnce de olsa altın, çamur gibi de olsa altın arkadaşlar. Değişen hiçbir şey yok. Şimdi yavaş bir şekilde diğer beherimize süzüyoruz. Dibinde tortu kalacak şekilde. Kaynar suyla yıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, tekrardan süzme işlemi gerçekleştiriyoruz.
Madenimizi oluşturduk. Görmüş olduğunuz gibi saf 24 ayar altını elde ettik pinlerimizden. Yani pin çalışan arkadaşlar önce pinlerinizi kavurun, cüruf hale getirin ve o şekilde asitleme yöntemine gidin. Çoğu arkadaş direkt asitle yapıyor bunu. Tamam, asitle de yapabilirsiniz ama birazcık tecrübe kazanmanız gerekiyor asitlerde. Ama önce cüruf haline getirip sonra asitleme işlemine geçerseniz daha iyi verim alacaksınız. Özellikle o kart oranlarını tutturamayan arkadaşlar önce cüruf yapın, sonra asitleme işlemine geçin. Aradaki farkı göreceksiniz. Altın dersleri olarak sizlere yine eğitimlerinizi, hurdanızı, kimyasallarınızı göndermeye devam ediyoruz. Bizlere telefon numaralarımızdan ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.